Gökyüzünde şu ayı yaratan alemlerin Rabbi. ALLAH eksikliklerden uzaktır. Evet, hava karanlık. Gece tam 3, buz gibi soğuk güzel bir hava var. Çok buz gibi de değil ama soğuk bir hava var. Ocak ayının daha ortasına girmedik. Ablam rahatsızlanmış, ona inşallah çocuklar yanına gideceğim. O da enişteyle doktora, hastaneye gidecekler. Rabbim şifasını hayra çıkarsın. Bir hastalık olduğu zaman onunla çok büyük bir şeydir bu. Yanılgıdır. Hastalıkları şey zannederiz. Sese kulak verelim. Maksat zaten ay görüntüsü olması. Ses, esas sese dikkat edelim. Görüntülere zaten alıştınız sanırım bu tuhaf görüntülere. Elhamdülillah karanlığın da ayrı bir ayet olduğunu hatırlamak lazım. Ne kadar büyük bir mucizedir esasında ay keza orada parlaması. Boşlukta yani. Ben bazen bakıyorum şöyle aya. Diyorum herhalde şu anda ay orada dururken herhalde yeryüzünde iman etmeyen bir adam kalmaz orada olduğu halde. Sonra hatırlıyorum şeytanın insanı aldattığı zaman insan ne kadar büyük bir gaflet halinde olduğunu. Sonra onun aslında gerçek yöneldiğin zaman gerçekleşebileceğini Rabbimin izniyle anlıyorum. Şimdi hastalıklardan söz ediyorduk. Hastalıklar bir imtihan gereğidir ve çoğu kez de Rabbimiz bir darlık verdiği zaman esasında bizim silkelenmemiz ve hatalarımızı kendimizi bir tartmamız için bir fırsattır. Yani bir hastalık, bir çocuğun, torunun, eşin, kendin bir şey zorluk geldiği zaman öncelikle bizim bakmamız lazım gelen, yani ben Rabbim bağışla, rahmetinle üzerimdeki nimetini tamamla, imtihanlarımı ancak başarıyla geçmeyi ihsan et. Rahmetinle kolaylaştır, güzelleştir, güzellikle, kolaylıkla, yardımınla beni kavuştur. Sürekli zikrederken Rabbimiz inşallah kalpleri ferahlatan odur. Bir yandan da bizim yani kötülükler, yani bir sıkıntı, darlık esas üzerimize gelmesinin sebebi nedir? Elbette ki bizim yaptığımız hatalardır. Yani şu anda en basitinden koca bir risalet Rabbimize ihsan etmiş ve buna en yakın tanık olabilecek ailemde, etrafımdaki yakın ailemdir.
Ama ne yazık ki ezberler o denli köreltmiş ki bizleri, o kadar denli bizi mahkum etmiş ki yani gözünün önünde bir akla kara kadar farklı olan iki hayatı çözemiyorlar, analiz edemiyorlar. Ve bir mecnunun bir kendini bilmezin bir gafilin haliyle karıştırıyorlar, kıyaslıyorlar. İşte bu insanın gerçekten ezberle yol almasının sebebidir. Yoksa Rabbimiz bizden akılla, doğrulukla, ilimle, delillerle yol almamızı ister. Eğer delil üzere bir din yaşarsa bir kimse gerçekten o doğruyla gelen kimse ona apaçık, ayan, apaçık bir şekilde belli olur. Bize bilmediğimizi öğreten kendisinden başka ilah olmayan ALLAH eksikliklerden uzaktır. Şimdi eve geldik inşallah. Daima hastalıklara eğer ibret alırsak, düşünürsek içindeki ibret alacağımız halleri, o bize inşallah ki rahmete dönüşür. Yani onun içindeki biz hatamızı fark eder, tövbe eder, vazgeçeriz ve ALLAH'IN İZNİYLE hası doğruya dönmüş oluruz. Rabbimiz ancak zorlukların içinde hayrı görüp onunla şerleri geride bırakan dürüst, doğru kullardan etsin. Hakimiyet, övgü alemlerin Rabbinedir. Görüşmek üzere inşallah.